Aracımız iki bin on sekiz Peugeot üç yüz sekiz. Araba sel hasarlı. Adam etmeye çalışacağız bu arabayı. Adam olur mu ben de bilmiyorum. Göstergenin içinden bile çamurlar çıkmış. Otlar büyümeye başlamış. Şuraya bak, her tarafı çamur. Bu araba Edirne'de selde kalmış. Şuraya bak, Allah'ını seversen. Her şey bir dert. Bir de arabanın içi yıkanmış hal şu anda yani. Şuralara bak. Arabanın silecek motorunu sökmeye bile şuraya bak, toprağa bak. Edirne'nin bütün seli çamuru arabanın içine girmiş. Neyi söksek şunlara bak. Dedim amına koyayım.
Yok ya, ben M H P'de şimdi hep dostlarımız eşliği sosyal şey.
M H P'de iş üçüncü başkan gelmiş amına.
Ee, şey geldi, Kemal Uysal geldi, gitti, hayırlı olsun.
Ee,
Ben mahalle başkanı yaptığım zamanlar o da lokaldeydi. E abi değiller ben. Geçen gittim, abi dedi hoş geldin.
biz de geçen gittik dedik. Çağırdım ama gelmediler amına.
Hayırlı olsun.